Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Ve huvel azizul hakim. O Allah yenilmez ve yanılmazdır. Huvellezî, o Allah ki ahracellezîne keferu min ehlil kitabi min diyarihim li evvelil haşri. O Allah ki ilk haşırda şu ehli kitap kafirleri yurtlarından sürüp çıkarandır. Allah Allah. Kim çıkarmış? Allah çıkarmış. Aslında Müslümanlar çıkardı ama kim çıkarmış? Allah çıkarmış. Savaşan Allah. Önceki derslerimizde detaylı bir biçimde bilgi vermiştim. Savaşan Allah. Bakın ifadeyi. Li evvelil haşri. İlk haşırda. Hadislerde üç haşırdan söz edilir. Bir tanesi ilk haşır, sevgili Peygamberimizin Beni Nadir Yahudilerini Medine'den sürmek üzere askerleri toplamasına, toplanmak demek haşır. Müslümanların toplanmasına birinci haşır denir. Bu Peygamber Efendimiz hayattayken gerçekleşti. İkinci haşır, Hazreti Ömer Efendimizin halifeliği döneminde Hazreti Ömer Hayber'i fethedip Suudi Arabistan Yarımadası'ndan tüm Yahudileri sürmesine de ikinci haşır denir. Bir üçüncü haşır daha var. Ne zaman bilmiyorum ama şu Filistin bölgesinde tüm dünyanın başına bela olan bu Yahudilerin oradan atılması, sürülmesi için Müslümanlar bir daha toplanacaklarmış. Ne zaman bilmiyorum ama kırdıkları yumurta kırkı geçti, zulümleri ayyuka çıktı. Allah'ın izniyle ben üçüncü haşırın da çok yakın olduğuna inanıyorum. Ma zanentum en yahrucu, ey Müslümanlar, sizler onların Medine'den çıkacaklarına hiç ihtimal vermiyordunuz. Bakın Müslümanlar bu Yahudilerin Medine'den çıkıp gideceklerine ihtimal vermiyorlarmış. Niye? Gerçekten çok güçlüydü bunlar ya. Ekonomik güç onlarda, siyasal güç onlarda, altın onlarda, gümüş onlarda, para onlarda. Silah ticareti onların elindeydi, silah imalatı onların elindeydi. Müslümanlar bakın Bedir'e giderken Peygamber Efendimiz Yahudilerden ödünç silah aldı. Bedir'e savaşmaya öyle gitti. Müslümanların silahları bile yoktu. Uhud'a giderken Peygamber Efendimiz silahların yarısını satın aldı, yarısını da ödünç aldı Yahudilerden. Uhud'a savaşmaya öyle gitti. Müslümanların silahları bile yoktu. Güç onlardaydı ama Müslümanlar onların böyle kolay kolay Medine'yi terk edeceklerine pek inanmıyorlarmış. Allah diyor ki bakın, وَظَنُّوا أَنَّهُمْ مَانِعَتُهُمْ حُصُونُهُمْ مِنَ اللّٰهِ. O Yahudiler de Allah'tan gelebilecek bir tehlikeye karşı kale gibi evlerinin kendilerini koruyacağını zannediyorlarmış.
Yahudilerin Medine'de bu Beni Nadır Yahudilerinin kale gibi evleri varmış. Her bir evin teslim alınması günler belki aylar sürecek kadar her bir Yahudinin çok muhkem kale gibi evleri varmış. O Yahudiler de Allah'tan gelebilecek bir tehlikeye karşılık evlerine güveniyorlarmış. Kimden gelecek tehlike? Allah'tan. Bakın ifadeye. Tehlike Müslümanlardan gelecek ama savaşan Allah, ifade yine aynen o şekilde. Bakın devamında diyor ki Allah, فَاَتَاهُمُ اللّٰهُ, Allah onlara geliverdi, min haythu lem yahtesibu, hiç beklemedikleri bir yönden, ummadıkları bir yönden Allah onlara geliverdi de, gelen kim? Gelen Allah'mış. Aslında savaşan Müslümanlar, kuşatan Müslümanlar ama gelen Allah'mış. Bakın savaşan Allah. Allah onlara hiç ummadıkları bir yerden geliverdi. Ve kazefe fî kulûbihimur ru'be. Onların kalplerine bir korku attı Cenab-ı Hak. Yuhribûne buyûtehum bi eydihim. Elleri yanlarına düşüverdi Yahudilerin. Bir savaşı göze alamadılar. Allah onların kalplerine bir korku attı da kendi elleriyle kendi evlerini yıkmaya başlayıverdiler. Allah Allah. Bize yaramadı bu evler, nasıl olsa burayı terk edeceğiz. Bu evler Müslümanların da işini görmesin, Müslümanların işine yaramasın, onlara kalmasın diye kendi elleriyle o kale gibi evlerini yıkmaya başlamışlar. Ve eydil müminin, bir de Müslümanlar da bakmış ki Yahudiler kendi evlerini yıkıyorlar, Müslümanlar da biz de yıkalım bari demişler. Onlar da yıkmaya başlamışlar. Allah diyor ki bakın, فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ. Ey akıl sahipleri, gelin bu olaydan ibret alın. Ey Müslümanlar! Kur'an'la hadiselere bakması gereken, Kur'an'ın gözlüğüyle olayları tahlil etmesi gereken ey Müslümanlar, buyurun bu hadiseye bir bakın da ibret alın. Ne dedi Allah burada? Bir toplum ne kadar da güçlü olursa olsun, ne kadar da topu, tankı, silahı olursa olsun, Allah'la savaşan bir toplum asla başarıya ulaşamaz. Allah'ın elçileriyle savaşan bir toplum mağlup olmak zorundadır. Allah'ın mümin kullarıyla savaşan bir toplum yenilmek zorundadır. Gelin siz bu olaydan ibret alın ey Müslümanlar. Yahudiler bir savaşı göze alamadılar. Bakın tarihte de aynısını yaptılar. Bu adamların uğrunda savaşmaya değen bir Allah'ları yok. Öyle bir Allah'a inanıyorlar ki uğrunda ölmeye değmeyen bir Allah. Uğrunda şehit olmaya değmeyen bir Allah. Uğrunda mal ve can feda etmeye değmeyen bir Allah. Tarihte biliyorsunuz. Şu şehri fethedin dedi Rabbimiz, Kudüs'ü alın dedi Musa Aleyhisselam. Ne dedi onlar? Fezheb ente ve rabbuke fekatila inna hahuna kaidun. Ey Musa, sen ve Rabbin gidin savaşın, Kudüs'ü fethedin, Amalikalıları o şehirden çıkarın, bize haber verin, biz de gelip yerleşelim. Yani kendi inandıkları Allah uğrunda savaşmaya değmeyen bir Allah. Aynısını bakın burada da yaptılar. Böylece Allah Müslümanlara savaşsız bir zafer lütfederken Yahudilere de bir sürgünü kader olarak belirleyiverdi. Bakın.